Merhaba işte harika bana kalın dinamikteyiz. Panda'yla birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir kas geliştirme oyunundayız. Arkadaşlar bugün yine bir kas geliştirme oyunundayız. Çubuk adam olduk. Abi gene bir oyun, yeni bir oyun. Yine böyle çıkıyor böyle oyunlar. Böyle bir numarada kapışma var. İki numarada da kas geliştirme var ama bu biraz diğer oyunlardan farklı. Enerjiyle çalışan bir oyun sistemi var. Onu ilk olarak size kısaca anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Burada bir enerji sistemi var. Buradan isterseniz Robux'ta da alabiliyorsunuz ama Robux almamıza gerek yok. Yerden toplayabiliyoruz. Toplayalım abi. Dostum topla dostum, birazdan dostum kavga başlıyor dostum. Birazdan ortalık yıkılacak. Provanda bana meydan okuyor. Arkadaşlar enerji topladıktan sonra kas geliştiriyoruz. Abi bu niye böyle bağırıyor? <laughs> Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Biz küçüğüz şu an. Çok küçük olduğumuz için kalemi zorla kaldırıyoruz arkadaşlar. Enerjimiz bitti. O yüzden o sesler çıkıyor. Enerjiyi sell yerinden satarak para kazanıyoruz. Bakın farklı bir şey. Enerjiyi topladık ya. Sell dedik. 12 altın kazandık. Shop'a da geldiğimizde o altınlarla, paralarla kaldıracağımız yeni malzemeler alıyoruz. Burada da yine Game Pass'ler falan var. Değişik bir oyun, farklı bir oyun. Çok farklı bir oyun arkadaşlar. Aşağıya doğru inelim. Abi dünya güneş falan, ondan sonra bakacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar enerji toplayacağız. Önemli olan burada enerji toplamak. Biraz diğer oyunlardan farklı. Şuradan sesini kapatalım oyunun. Nya nya diye bağırıyor böyle. Nya nya diye bağırıyor. Dostum video beğendiler mi dostum? Video beğenmeyi unutmayın. Sizin için yeni kas geliştirme bulmaya çalışıyoruz. Açalım arkadaşlar. Bir sesi açayım tekrardan. Tamam. <laughs> Bağırıyor. Buradan da geçtiğinizde bir kapı var. 500 altın yaptığımızda diğer etaba geçiyoruz. Orada ne var bilmiyorum, bakacağız. Aynı zamanda kendinizi de burada geliştirebiliyorsunuz. Selamun aleyküm abi. Abi küçücük ağırlığı kaldırıyoruz. Şu an çubuk adam olduğumuz için burada da kas yapabiliyorsunuz. Enerjileri kasa dönüştürmek için. Aa, kocaman şeyi nasıl taşıyacağım ben? Aa, ha küçüldü. Burada da ağırlık yapabiliyoruz. Sol yukarıdan bakın. <laughs> Abi. De bağırıyorum. Çok zorlanıyorum şu an. Çubuk adam olduğum için. Gel abi. Gel. Dostum bak dostum. Dayağı yersin dostum. Gel buraya. Hadi. Az önce kas geliştirdi Erol Papi. Erol Papi kas geliştirdi az önce. Ne oldu? Kaçarak dövüşü provanda. Bu dövüş oyunlarında kafa kafaya çarpıştım. Vur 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 vur. Göremiyorum ki seni. Dönüyorsun olduğun yerde. Aa öldüm. Dostum hadi bay bay dostum. Nup nup nup. Arkadaşlar 35 enerji sell dedim. Shop'a gelin bir tane kendi aldım. Kendi. Arkadaşlar kendi de biraz daha fazladan ağırlık kaldırmamıza güç verecek. Böyle böyle biraz ilerleyelim. İlk bölümde çok az Robux'um var. Çok harcayamayacağım. O yüzden bu bölümde çok Robux harcamamı beklemeyin. Oyunu severseniz sonraki bölümde harcarım belki.
Enerjiyi topladım. Bu gene bağırıyor. Şuradan bir kapatayım arkadaşlar. Bu çok bağırıyor ya. Şimdi şekeri kaldıralım. Bakalım 80 oldu. 100 yapamadım daha hala. Ama çubuk görüntüm gitmeye başladı. Sıradaki yere geçmemiz lazım. Acil. Oraya 500 verip geçmem lazım. Kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. Açtım. Satalım. 274 oldu. Şaptanmaya alalım. Çikolataya geçtik. Sonra mantar gibi bir şey var. Devam abi. Abi. Çikolata da güzelmiş ya. Kaldıramıyoruz çünkü enerji ihtiyacımız var. Şöyle çalışalım. Burada enerji topluyoruz. Panda senin biraz zayıflığın gitmiş. Dostum ben büyümeye başladım dostum. Çok acayip bir oyun ya. Çok değişik bir mantık yapmış. 500 500 500. Arkadaşlar hemen diğer tarafa geçiyorum. Bakın diğer tarafta ne oluyor? Diğer etabı satın al dedim. Aha burada fena kavga çıkmış. Ama ikisi çok fena kapışıyor. He, burada enerji daha fazla puan olarak geliyor size arkadaşlar. Burada topladıklarımız daha fazla enerji veriyor. Şunların arasına dalayım ha. Beni var ya çok fena döverler. Şu çocuğun canı çok az. Şuna vuracağım. Gel. <laughs> Kaçıyor. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı. Allah arkadan beni kovalıyor. Vallahi beni kovalıyor, zombi gibi geliyor. Vallahi zombi gibi geliyor. Vallahi gelme abi. Allah bana kim vurdu? Neyse biz çalışalım. Millete sataşmayalım. Ha Panda da geliyor. Dostum selamünaleyküm dostum. Dostum niye vuruyorsun dostum? Az önce dövdün beni. Birazdan hesaplaşma yapacağız. Bekle. <laughs> Geliyor. Evet bu kırmızılar ve yeşiller de enerjilerde daha fazla veriyor size arkadaşlar. <laughs> Bağırıyorum yine. Çok zorlanıyor, çok zorlanıyor. Şunun sesini bir kapatalım yine arkadaşlar. Çok bağırıyor kas yaparken. Bakın 150 daha yeni oldum yani. Daha 150 yeni olduk. Ha gayret Heron Papi. Petler de var. Rabbit'ten sonra istiyormuş. Abi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi çok az bir Robux'um var. Çok çok az. Onu bir değerlendirelim. 10 Robux'a 250 kas gücü aldım. 521 oldu. Bir daha alabiliyor muyum? Bir daha alayım. Bir daha aldım arkadaşlar. 771 oldu. Aha kocaman beni dövüyor. Gel bakayım buraya. Aa bana tek attı adam. İki tane vurdu öldüm. Şu anda çubuk görüntümüz biraz daha düzeldi ve daha hızlı koşmaya başladık. Güzel.
Böyle böyle kas gücünüz arttıkça büyüyorsunuz. Büyük ihtimalle devleşeceğiz. Kaslarımız falan daha da büyüyecek ve daha da hızlı koşmaya başlıyoruz. Daha da fazla enerji demektir. Arenaya giriyorum arkadaşlar. Burada da kapışma alanı, kimse yok ama. Hadi. Dostum sen Robux harcadın dostum. <laughs> Evet. Kaçarak dövüşüyor ya. Ya Panda meydan okuyacak gücün yoksa kaçma. Tamam mı? Vaktimi alma bak. Bak vaktimi alma, sağa sola kaçıyorum bak bak bak. Kaçma. Zıplaya zıplaya gidiyor. Dayağı yedi arkadaşlar. Allah dayağı yedi. Hadi bay bay. <laughs> Yani Poppy Show. Reset çektim. Topla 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 topla. 3000'lik yere geçeceğiz. Sonra bayağı etap etap gidiyor. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Oyunun sonunda ne kadar büyüyeceğimi bilmiyorum da çok fazla büyüyemeyeceğiz galiba. Finalde bakarız ne kadar büyüdüğümüze. 1065'imiz oldu arkadaşlar. Valla dönen enerji topluyoruz. Nasıl bir oyun mantığıdır? İlk daha böyle bir kas geliştirme gördüm. Bu bir acayip yani. Biraz diğerinden farklı. Bakalım bize 1065'te shop'ta ne var? Tuvalet kağıdı var. Burada makas var. Bak makas alamıyorum tuvalet kağıdını almadığım için. Şimdi aldım. Makas aldım. Yeah. Rabbit yap diyor bana. Arkadaşlar 3000'lik yere geçiyorum. Bu arada Panda benden önce geçti buraya. He, buradaki enerji daha fazla. Evet, burada daha fazla enerji giriyor bak. Her bölgede daha da artıyor. Bunu güzel yapmış, eyvallah. 1125. Bakalım ne var. 800'e telefon alacağım. Elma geldi. Enerjimiz olmadığı için kaldıramıyoruz. Artı 9 veriyor elma arkadaşlar. Ben bu arada gittikçe bayağı büyümeye başladım. Dostum sen niye hızlandın hem büyüdün dostum? Harbiden öyle oldu galiba. Proman'a mantarı kaldırıyorum. Proman'la bir vursam uçar şu an. Allah, büyümeye başladım ben gittikçe burada. Bin gücü geçtikten sonra kocaman oldum arkadaşlar. Bak küçücük kaldı. Göremiyorum bile onu. Promanda'yı göremiyorum. Dostum sen dalga geç dostum. <laughs> Promanda görünmüyorum bile. Arkadaşlar telefon geliyor. Telefon, telefon, telefon. Telefon kaldıracağım şimdi de.
Şu an buradaki en büyük benim galiba. Arkadaşlar oyun kısacası böyleydi. Değişik bir kas geliştirme oyunu. Çok bağırıyor ya. Yapımcısı değişik bir mantıkla yapmış. Beğendim mi? Beğendim. Fena değil. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Burada bitiriyoruz. Gel panda. Yan yana bir duralım. Dostum kocamansın. Azıcık büyümüşüm evet. Farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Azıcık da Robux harcadım bu arada. Fark ettiyseniz 20 Robux verdim. Bu kadar büyümüşüm. Her neyse. Umarım video beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Oyunu da sevdiyseniz yorum bölümüne yazın. Devamını çekerim belki. Fena bir oyuna benziyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın ve bay bay.